Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İpimden bahsedeyim. İpim Kartopu Baby One anti-peeling özellikli iplerimden. Şiş numaram da üç buçuk numara. Dilerseniz modelimizin yapımına geçelim. Şişime ilmeklerimi attım. Ben daha küçük bir sayıda modelimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. Modelimin ilmek sayıları on ilmek, katları sonuna da dört tane ilmek. Şimdi ben bir diş haroşa örüp modelimi kurmaya başlayacağım. Sizler öreceğiniz örgünüze göre dilerseniz istediğiniz lastik modelini yapabilirsiniz. Ya da üç sıra haroşa yapıp modelinizi uygulayabilirsiniz. Şimdi örgümün ilk sırasında bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Şu şekilde bir diş haroşamı ördüm. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örgümün ön yüzünde de modelimi kurmaya başlayacağım. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum. Modelim iki sıradan oluşuyor. Yapımı gayet güzel, kolay, güzel bir model. Şimdi modelimin yapılışını hep beraber görelim.
Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Bir diş haroşa ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. üç tane ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimle birlikte dört tane ilmeğim olmuş oldu. İlk ilmeğimi örmeden aldım. üç tane ilmeğimi ters ördüm. Şimdi sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Sonraki ilmeğimi düz ördüm. Şimdi şu şekilde örmediğimi sol tarafa, aynen sol tarafa alacağım. Arkadan ördüğümü de sağ şişime alacağım. İlmeklerin yerlerini değiştirmiş oldum. Örmediğimi sol şişime taktım. Tekrar o ilmeğimi de düz ördüm. Yine yapalım. Ee, iki tane ilmeğime gelince ilk ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. İkinci ilmeğimi düz ördüm. Örmeden sağ şişime aldığım ilmeği tekrar sol şişime alıyorum. Ördüğümü de arkadan sağ şişime geçirdim. Örmediğim ilmeğimi tekrar burada örüyorum. Şimdi üçüncü kez aynı işlemi yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İkinci ilmeğimi düz ördüm. Örmediğim ilmeğimi önden sol şişime geri alıyorum. Ördüğüm ilmeği de arkadan sağ şişime geçiriyorum. Yani ilmeklerimin yerini değiştirmiş oldum. İlmeğimi tekrar düz ördüm. Şimdi burası bir model. Şöyle. üç, iki, dört, altı, dört ilmeğim bir modelimiz olmuş oldu. Şimdi arada dört tane ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi iki tane ilmeğime gelince ilk ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İkinci ilmeğimi düz ördüm. Şimdi yerlerini değiştiriyorum. Örmediğim ilmeğimi sol şişime, ördüğüm ilmeği de arkadan sağ şişime alıyorum. Ve örmediğim ilmeği burada düz örüyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Yine üç kere aynı işlemi yapmış olduk. Kenarda üç tane ilmeğimi ters ve kenar ilmeğimi de örerek alıyorum. Modelimin ilk sırası bu şekildeydi.
Şimdi modelimin arka yüzündeyim, ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra yine üç tane ilmeğimi yine ters örüyorum. iki, üç. Şimdi bu e, ilmeklerime gelince yine aynı şekilde e, aynı işlemi arkada yapacağız. İpi kendimden tarafa aldım. İlk ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İkinci ilmeği ters ördüm. Şimdi e, ön e, örgümün arka yüzünden örmediğimi sol şişime, ördüğümü sağ şişime geçiriyorum. Tekrar örmediğimi burada ters örüyorum. Yine iki tane ilmeğime gelince ipim benden tarafta bu sefer. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Sonra yer değiştirmeyi yapıyorum. Örgümün arka yüzünde bu işlemi tersten yapıyorum. Şimdi tekrar bir tane örmeden alıyorum. Bir tane ters ördüm. Örmediğimi örgümün arkasından sol şişimi alıp onu da tekrar ters örüyorum. üç tane yapmış olduk. Şimdi iki, dört, altı arada dört tane ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Yine ipim benden tarafta, örmeden aldım. Bir sonraki ilmeğimi ördüm. Örmeden aldığım ilmeği yer değiştirip örüyorum. Örmeden aldım. Sonraki ilmeğimi ördüm. Arkadan örmeden aldığım ilmeği sol şişime geçiriyorum ve tekrar örüyorum. Örmeden aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Örmeden aldığımı sol şişime alıp onu da örüyorum. Tekrar sonda üç tane ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi de örerek aldım. Bir sıra modeli beraber yapmış olduk. Şimdi ikinci modelin de kuruluşunu göstereyim. Modelim ilk sırada yaptığımın tekrarı. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi yine aynı işlemi yapıyorum. İlk sıra ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sonraki ilmeğimi örüyorum. Örmeden aldığımı örgümün önünden sol şişime, ördüğümü de örgümün arkasından sağ şişime alıyorum. Örmediğim ilmeği burada tekrar örüyorum. Yine aynı işlem.
Modelin e, ön yüzünden düz, düz olarak yapıyoruz bu işlemi. Arka yüzünden de ters olarak yapıyoruz. İki sırada da aslında aynı işlemi yapmış oluyoruz. Modelim de oluşmaya başladı. Arada dört tane ilmeğimi ters örüyorum. Burada yine üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örerek aldım. İkinci sıramında ilk model, ilk sırası, ikinci modelimin ilk sırasını yapmış oldum. Ee, arkasından da aynı işlemin tersini yapacağız. Modelim bundan ibaret. Büyüdükçe, ilerledikçe modelim daha da güzel belli olacak. Ben şimdi kamera arkasından hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde. Çok güzel bir model. Sıra sıra duran, arkası da şöyle. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Şimdi bu modelle neler örebiliriz? Bu modelle erkek örgülerinde çok güzel durar. Ee, erkek yeleklerinde, süveterlerde, hırkalarda, ondan sonra bebek yeleklerinde, büyük anne yeleklerinde çok güzel duracak olan bir model. E, bu modelle toplama yapmadığı için bu şekilde başlayarak atkıda aynen bu ölçüde başlayıp atkıda örebilirsiniz. Birçok alanda kullanabileceğiniz gerçekten çok güzel, yapımı da kolay, iki sıradan oluşan bir örgü modeli. Altına bu şekilde üç diş haroşa örebilirsiniz. Lastik de uygulayabilirsiniz. Öreceğiniz örgünüze göre. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü videomda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.